Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda duruşmaya katılamayacağımızdan dolayı sağlık sebebiyle kısa öz bir mazeret dilekçesi yazacağız. Ben şablon olarak bir tane hazırladım. İstiyorsanız hemen başlayalım dilekçemizin anlatımına. Başlık olarak arkadaşlar Ankara Bir Asliye Ceza Mahkemesi dedim ben. Siz hangi mahkemeye sunacaksanız o başlığı atın. Zaten kırmızı yerlere dikkat ettiyseniz hepsi örnek. Siz bunları kendinize göre uyarlayacaksınız. Hemen bir altı arkadaşlar dosya numaramız. Dosya numaramızı yazmamız gerekiyor. Dosya numarasını istiyorlar çünkü. Dosya numaramızı bilmiyorsak eğer E-Devlet üzerinden ya da ilgili adliye personelinden öğrenebiliriz. Bir alta geçiyoruz arkadaşlar. Burada dilekçemizin kısaca özetini yazmış oluyoruz. Mazeret talebi hakkında. Yani bu dilekçe mazeret talebini içeriyor demek. Hemen arkadaşlar tarafı olduğum ilgi sayılı dosyanın şu tarihli, siz hangi tarihli celsesine katılamayacaksınız? Burada yine kırmızı alanda o tarihi atacaksınız. Tarihli celsesine sağlık durumum uygun olmaması sebebiyle katılamayacağım. Yani hastaneye gitmişsinizdir, raporlusunuzdur veyahut da herhangi bir uzvunuzda bir sıkıntı vardır. Bu şekilde. Sonra arkadaşlar mazeret talebimin kabulü ile bir sonraki celsenin duruşma tarihi ve saatini tarafıma tebliğ edilmesi. Yani bir sonraki duruşma tarihini bana bildirin demek istiyoruz burada. Mahkeme eğer bunu kabul etmeyecek olursa ya da E-Devlet üzerinden öğrenmeme karar verilmesini arz ederim diye dilekçemizi tamamlamış oluyoruz. Yani bir sonraki celseyi ben E-Devlet üzerinden zaten takip ederim. Ona göre bir sonraki celse duruşmaya gelirim demek istiyoruz. Yine bu kırmızı alanda arkadaşlar dilekçeyi verdiğimiz tarih. Siz hangi tarihte dilekçeyi sunacaksanız o tarihi atıyorsunuz. Tekrar söylüyorum. Kırmızı alanlar örnek. Ben kendime göre bunları örnekledim. Siz kendinize göre yazacaksınız. Bir altına dilekçelerini zaten hep altlarında adres, telefon. Bunlar sabit şeyler. Bunları da ben yine örnek olarak yazdım. Siz kendinize göre adresinizi ve telefonunuzu yazacaksınız. Ek 1 dedim. Nüfus cüzdanı fotokopisi. Bunu da bütün mahkemeler istiyor arkadaşlar. Bir altına da eğer sağlık raporunuz varsa bu konuyla alakalı sağlık raporunuzu sunabilirsiniz. Sağ en alta isim, soyisim, imza.
Deyip dilekçemizi tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Tekrar söylüyorum, kırmızı alanlar örnek. Siz bunları kendinize göre uyarlayacaksınız. Kısa öz bir dilekçe. Hiçbir sıkıntı yok. Bunu A4 bir kağıdın üstüne tükenmez kalemle de yazabilirsiniz. Bu şekilde sunabilirsiniz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenip abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.